Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Kıvılcım şeyi yaptım, sürüsü yaptım. Tam da sürü olmaz denebilir ama yani biraz oldu. Yani şurada dostluk savaş sonuçlarında görüyorsunuz mavi olanı benim yani. Şimdi hemen ileriye basıp göstereceğim orayı. Bunu videoda şey yapmadıydım. Çünkü şey yaptım. Neydi o? Videoyu çalıştıramadım. Videoyu diyorum. Mobile'ını çalıştıramadım. Nedenini tam anlayamadım da çalışmadı işte. Sonra bir saat sonra bile tekrar bir saat diyorum ya. Bir 10 dakika falan sonra baktıydım şey oldu, çalışıyor. Ben de video işini çekeyim dedim. Biraz sonra da arkadaşım gelince şey yapacağız. Korumalar şey yapacağız, sürüsü. Şimdi hemen ben konuşmadan siz videoyu izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi kıvılcım şeyini yapmaya başladık. Gördüğünüz gibi bu kadardı. Şimdi ben bir deste hazırlayacağım. Troll destesi. O troll destesiyle de bir savaş yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen ikiye yapayım o troll destesini. Elektro olacak.
Şeyi bulamadım ya. Ha, bulmuşum şimdi. Ya büyücü lazım, büyücü. Büyücüyü de bulamadım ya. Büyücüm nerede? Kullanımda da değil. Ah, buldum sonunda. Şimdi şunun yerine koyacağız. Ok dursun, iskelet ordusu dursun. Bakalım nasıl bir savaş olacak, çok merak ediyorum. Ben şöyle. Bu arada arkadaşlar videoyu durduracağım. Savaş bittikten sonra izleteceğim. Evet arkadaşlar, şu an troll bitti ve arkadaşım da gelmiş, hemen şeye geçeyim savaşa şimdi. Hemen şuradan bir deve atalım. Şimdi hemen şöyle diyelim. İskeletleri attı. Şimdi ben de bir öfke basayım. Aynen bir öfke basıp çarpmayı da attıktan sonra hadi arkadaşlar, İnşallah alır dev kuleyi, pek güçlendirmediğim için. Hemen de korumaları attı ya. Neyse. Daha kuleyi alamadım ki, niye attım sana? Allah. Gittik. Ben oraya ne koyacağım lan? Lan oğlum bir sürü attı ya. Ben oraya ne koyacağım şimdi ya? En iyisi şöyle bir dondurma. Şöyle de bir çarpma.
Şimdi bu kuleyi de alacağız. İlk o benimkini alsın. Klonda varmış. Şimdi şöyle biz bir deve atalım. Arkasına gene dev atalım. Onları zaten korur öyle. Çoğaltması için bayağı bir şey olacak yani. Ama bari bir kuleyi alaydı ya. Neyse ben o kulesini şimdi nasıl alacağım? Şimdi şuradan şunu bırakıp şuradan da şunu. Sonra da çarpma. Ben şunu bırakayım. Ya kuleyi aldılar ya. Ana kuleyi aldılar ya. Troll yedik ya. <laughs> Yine geldi ya aynen. Şimdi o karşıya atsın diyecektim de. Şöyle hemen öfkeyle bir deve atacağız. Hemen şöyle gitsin o kuleye. Ya niye oraya koydun toplayıcıyı 2 saniyede? Şimdi o dev o kuleyi alınca ne olacak? Elbet iksir toplayıcıya vuracak. Vurmazsa iyi yani. Ne vuracak? Çok az kaldı vurmaya. Ha vurmadı, iyi. Şimdi oraya klon atma diyecektim. Ama attı bile, ben de şunu atayım. Dondur. Gene dondur. Ya çarpma ya. Gelmedi bir türlü. Neyse. Şimdi biz kuralım zaten şuraya. Diğer taraftan göndeririz diyecektim ki. Oh, Adam kuruyor ya. Adam bizden önce diyorum, önde gidiyor. Da biz de yetişiriz ona. Şunu da kur. Şimdi yetiştik sayılır artık. Hemen şöyle yavaştan salıyoruz şuradan şunları. Sonra da şunu. Sonra da şunu. Orayı bir donduralım. Yine donduralım. Oo, baya baya oldu. Oo, hacı ne örüyorsun ya? Oo, bu bizi yer ya. Oho, baya baya bir yaptı. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.